Bugün nasılsın oğlum? Senin dilin lal olsa da ben hissederim annem. Analar kalbiyle görür, kalbiyle duyarmış. Şuram bana diyor ki, Kudret'in iyi, daha da iyi olacak. Adıyla müsamma olacak yine. Taşı sıktı mı suyunu çıkaracak. Ayağa kalktığında endamıyla yine herkesi sıraya dizecek. Rabbim bir kere sesimizi duydu ya, artık bir daha bizi yalnız bırakmaz. Şükürler olsun onun uzattığı ele. Şükürler olsun onun ihsan ettiği inayete. Karabeyler yine eski günlerine kavuşacak. Yavrum,
Günaydın.
Ayten'imin kabrine gideceğiz bugün. Senin narinim dediğin, gözünden bile sakladığın Ayten'in kara topraklar altında yatarken onun canını alan yılan hala nefes alıyor. Şimdi de onun kızı girdi hanemize. Zehrini her yere saçıyor. Bir parça ar, bir parça hüsniyeti olsa kaçacak yer arar. Senin karşına çıkamaz yüzü kızarmadan. Ama işte bu çiğ süt emmişlerden. Bir de utanmadan senin yanına gelip lafı güzaf etme peşinde.
Gidelim babaanne.